Selam, ben Berking, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar R P C'de Morellatops evcilleştireceğiz. Yani <clears throat> yani buraya ben bunu yakaladım. Fakat ben bundan önce bir sürü deneme yaptım. Kayıt almadı falan. Bu video onun için bayağı bir kısa olacak. Yaklaşık on dakikalık bir video olacak. <clears throat> Onun için çok kusura bakmayın. Bunu yakalamak için buraya bayağı uğraştım. Yakalayabildim sonunda, buraya trap'e soktum. Ee, a-, reklam panolarıyla bunu, bunu yakaladım. Bayağı denedim, hatta bakın göstereyim size. Şurada. Bu bana saldırmadı. Yani arkadaşlarını getirttim falan, hiçbir şekilde bana saldırmadı. Bunu kurdum, böyle trap yaptım buraya. Gördüğünüz gibi odundan, şey taştan falan. Onu buraya sıkıştıracaktım. Saldırmadı, hep kaçtı bende. Ben de sonra sıkıştı birden. Sıkıştı deyince ben de bunu hemen reklam panoyla buraya kapattım. Şimdi bunu sadece buraya bayıltmak gerekiyor. Bayıltalım ama siz bir pasifte kalın. Şöyle başlayalım şöyle. Ha, kaçarsın değil mi? Hiçbir yere kaçamazsın. Benim olacaksın. Zaten zar zor bayılıyorsun. İnşallah bu arada yeter. kırk beş tane. Heal'ı da bayağı az şu an. Bayağı bir hasar da vurdum ben buna. Bayıldı ya. Bayağı uğraştım. Bayılmasın istiyorum. Canı çok az. Bitti mi? Bayağı ne zannediyorsun? Ya torporu kaç olarak ölmesinden korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Kapatayım ya abi. Oh be. Tamam. Rahatladım vallahi arkadaşlar. Çok uğraştım. Ya video atamadım dün. Bir turnuva oldu, bir şey oldu. Valorant turnuvası Premier'e katıldık. Aa, konuşurken bayıldı. İyi tamam, ne güzel. Bakalım torporu üç K'ymış. Hmm, statlar kötü. Güzel değil. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Meyve toplayalım.
Hemen mejo meyvesi verelim buna. Kaç tane istediğini bilmiyorum. Bu birazcık kısa bir video olacak. Sadece Morellatops evcilleştireceğim. Başka bir şey yapmayacağım bu videoda. Çünkü yani u-, uzun aslında yanında bir tane ulu kurt da alabilirdik ya bulsak. Bence güzel olabilirdi ya. Kötü olmazdı diye düşünüyorum. Ben şimdi ulu kurtu nereden bulacağımı da bilmiyorum. Yakında var mıdır ki acaba? Arkadaşlar kısa bir duyurum olacak. Discord sunucumuz açıldı. Açıklama ve yorumlar kısmından erişebilirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya devam edelim. Bilemedim ya. üç mü? Oo. Anladım. Sen niye bu kadar yavaşsın? Aynı zamanda bu artık Raptor'u değiştirmek istiyorum. Çünkü ağırlığı neredeyse hiç yok. Yani taşımıyor. Hiçbir şekilde beni kaldırmıyor. Yani bineyim bineyim yani yok olmuyor yani. Ne kadar eşya atacağım? İki tane eşya taşıyamıyorum içinde bunun. Bayağı zor bir durumdayım yani. Bu yeter mi? Yeter bu kadar herhalde ya. Senden de biraz alayım. Sende hiç yok. Dursana, açlığın gider ya. Sana birazcık meyve verelim. Sende de hiç meyve yok ya. Siz ne yapıyorsunuz? Hiç meyveniz bir şeyiniz yok ki sizin. Tamam. Üf, yürüyemiyorum ya. Yürüyemiyorum. Hadi. Tamam. Biz işte bir takım topladık. Valorant'ta Premier turnuvasına katılacağız. Yani katıldık hatta dün. iki tane maç oynadık. Ee, birincisini kaybettik. İkincisini kazandık. Öyle. Güzel bir maç oldu aslında ama ikinci maçta ben yanlışlıkla A F K kaldım. A F K kaldığım için bana otomatik ajan vermiş. Yani Yu-, e, Yoru ajanını oynadım. Yani bilmiyorum ajanı. Daha önce pek oynamadım. Pek vuramadım. Ama iyiydi, yine kazandık ikinci maçı. Tamamdır. İyi iyi. Sizler nasıl, keyifler nasıl sorulmadı. İyisiniz değil mi inşallah? Mutluluğunuz yerindedir diye düşünüyorum. Bu arada haberiniz olsun, Discord sunucumuz açıldı. Büyük ihtimalle, e, yorumlarda ve açıklama kısmında linkini koyacağım. Zaten videonun arasında bir yerde durdurup söylemişimdir de diye düşünüyorum. Burada dakika kontrolü hemen bakalım kaçıncı dakikadayız. beşinci dakikadayız. Bayağı az olacak bu video. Ee, kısa bir video olsun. Yani sadece Morellatops alacağım. Bir de bulabilirsem Bir tane de kurt almak istiyorum ama anlayamadığım bir şekilde bu arada benim F P S'im çok kötü. Niye bu kadar kötü olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şunları kıssam, ee, sarsılma ölçüsünü kıssam, ne bileyim, şu Epic'te şunu ortaya, şunu da ortaya, şu ortada, şunu ortaya, şunu ortaya alsam, şu en kısıkta dedik, bu en yüksekte dedik. Bunlar böyle kalsa, bunlar böyle kalsa, uygula desem, kaydet desem, yok, hiçbir şey değişmiyor. Bir bug oldu büyük ihtimalle açılırken ve F P S vermiyor. Oyun filtresini kapatalım. Yok. Büyük ihtimalle bir bug oldu çünkü ben yüz F P S rahat alıyordum. Yani önceki videoda baktığım zaman yüz F P S oynamıştık. Ee, onun için de şunları açalım bu arada. Benle ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde açalım. Bu video biraz F P S düşüktü fakat sonraki videoda bunu arttırmaya çalışacağım. İnşallah çok kasmıyordur bu arada ya. Bilemiyorum, bakacağız. Bu arada YouTube benim, e, kimlik doğrulamamı falan kabul etti. Artık onun için daha yüksek kaliteli şey video kapakları, daha yüksek kalitede videolar atabileceğim. Bu benim için çok iyi bir şey oldu. Kabul etmiyordu beni yaşım küçük diye. Kabul etti. Mutlu oldum yani birazcık. Aa, orada bir Daeodon. Evet, Daeodon. Daeodonlara bulaşmıyoruz. Onlar çok sıkıntılı hayvanlar. Bu arada ve onun bir tanesi orada, o kalsın ona. Biz o kadar güçlü değiliz diye düşünüyorum. Bizi öldürebilir o Daeodon rahatlıkla. Zaten bu Raptor da koşamıyor. Nereden bulabilirim ya? Demin öldürmeseydim keşke. <laughs> Demin bir tane yüz elli seviye kurt öldürdüm yanlışlıkla. Aa, bak şu kelebekten var. Kaç seviyesini alalım ya, iyisen. Bakayım. yüz otuz üçmüş ya. İyiymiş aslında. Burada uçan sıkıntısı var. Ee, Pteranodon falan hiçbir şey yok burada biliyorsunuz ki Scorched Earth'te. Sadece Argentavis'te bu Rhimantralar var. Onun için uçan sorunu çekebiliyoruz. Bu arada bu yeni spawn olmuş. Şuna bakalım seviyesi. yirmi bir. Hmm, çok kötü. Şöyle hemen yaparak inelim. Daha Instagram hesabı falan açmadım kanalım için. Pek gerek olduğunu düşünmüyorum. You, şey Discord'da açtım. Discord'a gelirseniz mutlu olurum. Bu kadar <laughs> söyleyecek başka bir şeyim yok zaten. Bulamadım ya gibi. Nerede bu ya? Bulamıyorum. Allah Allah.
Hiç kurt yok. Yani normalde full kurt olurdu. Evin yanında kurt falan vardı. Şansıma hiç kurt denk gelmiyor şu anda ya. Anlamadım yani hala. Hiç kurda denk gelmedim. Hakikaten hiç kurt yok yani. Şöyle birazcık daha ileri gidelim. Sonra dönelim. Kurt çok ister. Ah, tamam, atlayabiliyormuş. Korktum ve atlayamıyorum diye. Raptor'u aldım e, biliyorsunuz fakat ama yani çok da faydası olmadı Raptor'un ya. Ya çünkü çok e, yavaş, bir de aynı zamanda ağırlık pek kaldıramıyor. F P S çok düşük ya. kırk bir F P S alıyorum. Anlayamadım. Neyse, videoya altmış F P S dört K yükleriz. Çünkü evet, bu kadar düşük F P S harbiden ben hala anlayamadım. Tamam. Güzel, burada raptorlarımız var. Öldüreyim gel. İkisi de düşükmüş zaten seviyesi. Dikenli ejder bir şey olmaz. İlerleyelim. Allah Allah. Kurt yok. İsterdim kurt. Şu an alabil-, alabilecek seviyede miyim? Bayıltabilir miyim ki ben acaba? Dur bak. Bunlar bayıltmaya yeter mi onu bilmiyorum ya. Yeter herhalde ya bayıltmaya. Ne isteyebilir ki en fazla kurt sonuçta, değil mi? Allah Allah, bulamadım ya. Iguanodon. Aa, burada Iguanodon varmış bu arada, ben bilmiyordum. Rengin güzel ama seviyen güzel değil. Aa, Moskop var. Bu arada da Moskop varmış. Onu da bilmiyordum. Onu da öğrenmiş oldum. Allah güzel. Orada bir Kaprosuchus var. Kaprosaurus muydu? Kaprosuchus muydu hatırlamıyorum. Ona da bakayım da gelmişken ismine. Oo, otuz iki F P S. Hmm. Kaprosuchus'muş. Kaprosaurus değil, Kaprosuchus. Evet. Konuşamadım. Kaprosuchus. Evet. Dikenli ejder de alalım bu arada. Güzel olabilir ya.
Zaten bunlar bayağı yavaş koşuyor. Ay yok, saldırmıyorlarmış bana. Akrep varmış burada. Merhaba. Vurmasaydın iyiydi ama. Enerjimi alacak ya. Ne yapıyor ya? Bak bir şey yapıyor. Bakın görüyor musunuz? Aa, Saber Toot'a bak. Onda aa. Galiba. Bak bak ne yapıyor? Bilmiyorum, anlayamadım. Ne anlama geliyor ki bu? Ya çöl fırtınası gibi bir şey olabilir. Çöl fırtınası gibi bir şey mi acaba? Neyse bir eve gidelim. Çünkü fır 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 yapmıyor böyle. Başka bir şey yapıyor. Bakın böyle yapıyor. Allah Allah. İlk defa denk geldim buna. Ben eskiden Scorched Earth oynuyordum solo player'de de hiç buna denk gelmemiştim. Ne manası var ki acaba? Bilemedim. Tamam geldim geldim öyle sıkıntı yok, tamam. Bir şey olursa eve kaçarız. Aa bak öbür şeyler de yapıyor. Tek bu yapmıyor. Öbür çöl fareleri de. Bir dakika dur. Değişik değişik. Ha buradan geliyor ses. Tamam, bir şey olursa hemen eve kaçarız zaten, şurası ev. Morellatops'u keşke aslında bırakmasaydım tek başına ya. Neyse. Şöyle gel. Kalkacak mısın sen? Ne, ne kadar kaldı? Aa tamam. Güzel, az kalmış. Birazcık daha beklesek kalkıyor aslında. Videoyu şey saat kaç gibi çekiyorum, bir dakika. Saat şu an dört, dört buçuk civarlarında bir şey. Ya video yaklaşık on gibi, akşam on gibi büyük ihtimalle yayında olur. Hatta belki yarın sabah bile olabilir. Çünkü yine bugün bir premier hazırlık turnuvamız var. Ona katılacağım falan. Bir sıkıntı olmasın diye. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, Morellatops evcilleşince gelirim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar geldim ve şu an Oo. Oho, oo, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor şu anda? Oho, oho, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ya. Oo.
Şu an bir şey almadık. Hasar veriyor. Sağlık bastım. Sağlık bastım. Bir efekt vermiyor. Şu an efekt vermiyor. Acaba yıldırım sektiriyor mu? Ben çok merak ediyorum. Ama inşallah düşmüyordur bu arada ya. Evet, bir şey gelmedi. Çok kirli sektiriyor ama içini karartıyor. Ve başlattım değil mi? <laughs> Ben bir başlatmışım, tamam. Ee, yarın video gelmeyecek. Yarından sonraki video gelecek. Bundan sonra iki video atacağım. Ee, atmam gerekiyor çünkü ben YouTube'a geri dönmüştüm. beş aylık bir aradan sonra şey oldu. YouTube beni çıkartmaya bıraktı. Sürekli benim videolarım izlenmemeye başladı. Şimdi ben bir ara yine başlamıştım. Ve atmadığım birden bir yükselişe geçtim. Sonra bir düştüm yine atmadığım için. İki günde bir atarsak büyük ihtimalle beni döndürden çıkartır diye düşünüyorum. Evet, bekliyorum arkadaşlar. Güzel. Hatta ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bunun evcilleşsin, bunun eğerini yapayım, özelliklerini göstereyim. Açarım. Evet, geldim. Morellatops evcilleşti, eğerini taktım. Geldim. Şimdi bunun mor özelliklerinden bahsedeyim Morellatops'un. Şöyle bir dakika ama ilk olarak bir dur. Bir dakika. Ortam. Onu bir bakalım. Özellikle bunun arkadaşlar su deposu var. Ama bir dakika olmuyor ki böyle. Bir kız şunu bir. Bunun su deposu var. Bakın sıfırda yedi yüz elli yazıyor gördüğünüz gibi. Onu suyun yanına yaklaştırdığınız zaman o su içmeye başlıyor. Su deposu doluyor. Sonra buradan E'ye basılı tutup ne oluyor? Bir dakika. Buradan su iç diyebiliyorsunuz. Su iç dersem suyu iç diyor. Bu işe yarıyor. Su deposu falan. Çok iyi bir şey aslında bu. Sırf Scorched Earth haritası için tasarlanmış bir hayvan. Bence çok iyi bu arada. Sonra bu şey toplayabiliyor. E, meyve klasik zaten. Sonra sağ tıkla da topluyor. Sağ tıkla daha mı fazla topluyordu? Evet, öyle bir şey vardı galiba. Sonra saman topluyor. Bir de galiba bunun sağ tıkıyla odun toplanıyor diye biliyorum. Denemedim. Ama sonraki videolarda denerim. Ee, bir drop'umuzu alalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Birazcık kısa bir video oldu. O kadar e, uzun bir video değil bu video. Fakat Yapacak bir şey yok. Aynı zamanda çok kötü F P S alıyorum. Bir onu düzeltmeye çalışacağım. Bakacağım ayarlardan. Şöyle evimize gidelim. Şöyle koyalım. Beraber video kapatalım. Şöyle beraber. Şöyle. İzlediğiniz için videoya çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen like atın, yorum atın. Hepsine, yorumların hepsine kalp bırakıyorum bu arada. Gördüklerimi. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.